Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Bugün Gündem Özel'de Arjantin seçimlerini konuşacağız. Malum Türkiye'nin de gündeminde bu konu. Arjantin'de neler oluyor meselesi. Çünkü biraz aslında özellikle sosyal medyada vatandaşların ilginç karakteriyle dikkatini çeken bir aday kazandı Arjantin seçimlerini. Javier Milei devlet başkanı seçildi Arjantin'de. Peki ama neler oldu? Biraz işin aslında sosyal medya goygoyundan da çıkarsak Arjantin'i neler bekliyor bu koşullarda? Biraz bunları anlamaya çalışacağız. Konuğumuz Evrensel Gazetesi yazarı Ertan Erol. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Yani şimdi bu Milei kimdir diye sormakla başlayalım. Aslında biraz bildiğimiz, yani ekonomist olduğunu biliyoruz. İşte özellikle televizyona çıkmaya başlamasıyla birlikte bir televizyonda eğlence figürü olarak biliniyor. Ama asıl olarak kimdir ve neden seçildi?
Aslında ikisi birbirinden biraz ayrı sorular ama belki şöyle söyleyebiliriz. Yani Javier Milei sizin de söylediğiniz gibi televizyonlarda son 1-2 senede televizyonlarda çok meşhur olan bir kişi. Biraz da hani bu internette de sosyal medyada gördüğümüz işte bağırarak, yüksek sesle konuşarak, sansasyonel şeyler söyleyerek gündeme gelen bir kişi. Aslında ona da biraz alakalıydı bir anda meşhur olması. Üniversitede ders vermiş bir kişi, ekonomist sizin söylediğiniz gibi ama daha sonra Temsilciler Meclisi üyesi oldu. Ve böyle bir televizyon kariyeriyle, sosyal medya kariyeriyle büyük, büyük ihtimal bot hesaplarla da birlikte çok da hızlı bir biçimde aslında böyle kar topu gibi güçlendi siyaseten. Yani şunu söylememiz lazım, ne oldu derken belki bu mevcut tartışmanın dışına çıkarmak için söylüyorum bunu. Akılda tutulması gereken bir şey var. Bu sansasyonel demagojik taraf tabii ki kampanya süresince önemliydi. Yani kendisini gündemde tutmak, sürekli konuşulur halde tutmak önemli bir şeydi ama artık bundan sonra biraz daha farklı bir şey, biraz daha merkeze yaklaşan bir Milei görmek daha muhtemel olacak herhalde. Bunun ipuçlarını da şuradan görebiliriz. İpuçlarının en temel şeyi birinci turla ikinci tur arasındaki fark. Yani birinci turdaki seçimlere giderkenki kampanya tarzıyla ikinci tura giderkenki kampanya tarzı önemli bir biçimde değişti. Biraz daha merkez siyasete yakın bir Milei görmeye başladık.
Onu biraz açmanızı isteyelim o zaman. Yani ikinci turdaki o farkı kapatmak, üstelik ciddi de bir oy artışıyla birlikte seçilmiş oldu. Peki o arada ne kullandı, neler söyledi de bu kadar farkı atmış oldu?
Şimdi bakın, yani şunu söylemek lazım. Arjantin uzun bir süredir ekonomik bir krizin içerisinde. 2018 Mauricio Macri iktidarından beri bir IMF programı uyguluyor 2018-2019'dan beri ve bu program önemli ölçüde başarısız oldu diyebiliriz. Yani ortada bir 50 milyar dolara yakın bir IMF programına rağmen bir başarısız olan ekonomi var. Şimdi bunu değerlendirdiğimiz zaman adaylardan birisi mevcut ekonomi bakanı, sol peronistlerin adayı olan Sergio Massa, aslında bu ekonomik krizin de belirli bir oranda sorumlusu gibi gözüken politik cephenin içerisinde bir kişi. Şimdi hal böyleyken aslında sonuç çok şaşırtıcı olmayabilir böyle baktığınız zaman. Aslında şaşırtıcı olan şey Milei'nin hızlı bir biçimde merkez sağı ortadan kaldırması ya da merkez sağı 3. sıraya etmesi. Çünkü ilk turda Sergio Massa birinci olmuştu sol peronistlerin. İşte Milei ikinci sıradaydı. Üçüncü sıradaysa Juntos por el Cambio adayı Patricia Bullrich, yani Mauricio Macri'nin adayı, ittifakı, o merkez sağın adayı Patricia Bullrich seçilmişti. Şimdi birinci tura kadar olan süreçte Milei sadece Sergio Massa'ya ve Peronizme saldırmadı. Yani onlara karşı bir kampanya yürütmedi. Ama aynı zamanda merkez sağa karşı da bir kampanya yürüttü. Orada çok kritik bir şey söylüyordu. Bunlar bir politik kasttır. Bu kastı ortadan kaldırmamız gerekir. Yani Arjantin aslında çok zengin bir ülke. Dünyanın en zengin ilk 10 ekonomisinden birisiydi. Fakat bu politik kast yolsuzluklarla, hırsızlıkla, yanlış politikalarla bu zenginliği ortadan kaldırdı. O zaman ne yapmamız lazım? Bizim bu kastı, elitleri, seçkinleri ortadan kaldırmamız lazım. Ben de zaten politikacı değilim, tırnak içerisinde söylüyorum. Politikacı olmadığım için de ben bir alternatifim değil kampanyanın birinci kısmı. Hatta çok sertti Patricia Bullrich'e karşı, Mauricio Macri'ye karşı da çok sertti. Bu ekonomik sorunun, yani krizin sorumlularından biri olarak gösteriyordu ve bunun dışında tabii çok büyük eleştirileri vardı. Ama Sergio Massa'nın beklenmeyen, çünkü ilk tura yakın, yani tabii ki birçok anket çalışması öyle olmadığını söylüyordu ama yani neredeyse Milei taraftarlarında yani birinci kesin bitireceklerini düşünüyorlardı birinci turu. Hatta belki yani kazanabilebilir birinci turda gibi böyle bir hava son haftada, son günlerde oluşmuştu. Oradan ikinci sıraya, hatta Sergio Massa'nın işte önemli bir farkla birinci olması çok büyük bir moral bozukluğu, bir yıkım yarattı. Bence psikolojik olarak Milei'de de yarattı. Hatta ortadan kayboldu bir müddet. İkinci tur kampanya, hatta işte son tartışmada da böyle çok moralsiz ve böyle düşük, gardı düşük bir biçimdeydi. Şimdi orada hızlı bir biçimde Mauricio Macri devreye girdi. Ve yani merkez sağ tekrar devreye girdi ve tüm bu hakaretleri, eleştirileri unutarak Milei ile hızlı bir biçimde hemen, yani ilk tur seçimlerden hemen sonra pazar günü, pazartesi günü görüşerek ittifakı kurdular. Yani en temel mesele şuydu aslında orada bence. Özellikle kentli orta sınıflara, yani Patricia Bullrich'e oy vermiş kişilere, orta sınıflara doğru adres olarak Milei teminatı verildi. Zaten Temsilciler Meclisi'nde ve Senato'da çoğunluğa da sahip değil Milei. Yani yasa çıkartabilmek için, hareket edebilmek için, ülkeyi yönetebilmek için zaten merkez sağ muhtaç. Hal böyleyken de ne düşünüldü? Bakın yani topluma verilen mesaj, biz bu adamı yani her ne kadar bugüne kadar çok böyle çılgınca hareket etmiş olsa bile, retoriği çok sert olsa dahi biz normalleştiririz ki onu biz ikinci tur seçime kadarki olan süreçteki kampanyada Milei'in önce Patricia Bullrich'e, sonra Mauricio Macri'ye işte daha olumlu biçimde yorumları yaptığı yorumlarla gördük. Daha sonra tabii ki yani kampanyanın gidişatı, hatta işte başkanlık tartışması, televizyondaki başkanlık tartışmasındaki tutumundan da yani ne oldu, biraz daha ılımlılaştı.
Evet. Yani şimdi bu temel motivasyonlardan biri diyorsunuz. Yani hem adaylığında hem de seçilmesinde. Peki seçilmesindeki başka motivasyonlar ne olabilir oy verenler açısından?
Ya şöyle, tabii burada birden fazla şey söylemek lazım. Sonuçları analiz etmek lazım. Yani sağın kuvvetli olduğu yerlerde Milei önemli bir destek aldı. İşte Mendoza'da, Cordoba'da önemli destek nasıl aldı? Kırsal kesimden çok büyük destek aldı. Yani toplumun gelir adaletsizliğinden en çok muzdarip olmuş, mağdur olmuş kesimlerinden büyük bir oy aldı. Özellikle kırsal bölgelerde. Şimdi bunu tabii ki tahlil etmek lazım. İkinci bir şey belki de hani bu oy geçişkenliğini çalışan insanlar var. Şeye bakmak lazım. Gençler ne kadar destek verdi? Çünkü gençlerde de hızlı bir biçimde apolitize olmuş olan ve tabii ekonomik krizden dolayı en çok mağdur olmuş olan kesimlerde gençler oluşturuyor. Yurt dışına göç etmek durumunda kalan, iş bulamayan ya da düşük ücretle çalışmak zorunda olan gençler de önemli ölçüde destek verdi Milei'ye. Yani biraz aslında ekonomik krizin sonuçlarını işaret etmek gerekiyor gibi geliyor bana. Yani çünkü Arjantin'de mesela işte Brezilya'da ya da İtalya'da ya da işte Batı Avrupa'da olan bir yani bu normalde bu bir formül gibi düşünürsek, bu müesses nizam karşıtı politika dışı, sözde politika dışı yeni figürleri düşünürsek eksik olan bir şey var. Bir kültür savaşı kısmı biraz eksik. Yani kültür savaşından kastım da işte göçmen karşıtlığı mesela. Çünkü Arjantin'de anlamlı bir göçmen karşıtlığından bahsedemeyiz. Ya da mesela güvenlik mevzusunu ortaya çıkartabiliyorsunuz. Güvenlik konusu Patricia Bullrich çok üzerinde duruyordu. Ama yani bir işte Brezilya'daki kadar ortaya çıkmıyor. Yani bir kültür kısmı, kültür tartışması eksik. Bu tabii ki parantez içinde şunu da söylemek gerekir.
Özellikle toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik konularda Milei diğer benzerleri gibi sert bir şeye sahip. Yani onu da reddetmemek lazım.
Evet, onu ben ayrı bir başlık olarak sormak istiyorum ama önce şunu sorayım. Az önce satır arasında söylediğiniz yeri biraz daha açmanızı isteyeceğim. Yani şimdi mecliste çoğunluğunun olmadığını hatırlattınız. Ya birincisi bu neden önemli kısmını bir kez de sizden duyalım. İkincisi yani bu çok Türkiye kamuoyuna da yansıyan ve dikkat çeken çeşitli söylemleri vardı ya, işte bakanlıkları kapatacağını söylemesi, Merkez Bankası'nı kapatacağını söylemesi, hatta böyle daha farklı ifadelerle söylüyordu o sanıyorum. Şimdi bunları bir, yani ne kadar gerçekçi elbette, iki, mecliste de çoğunluğu yokken ne kadar gerçekleştirebilir tüm bu vaatlerini?
Yani şunu söylemek lazım. Bunlar önemli reformlar ve bu reformlar anayasal reformlar bazıları. Bunları geçirmek için desteğe sahip değil. O çok kesin. Tabii burada kendisinin elini kuvvetlendiren belki bir şey olabilir. Bunu tabii söylemek ne kadar doğrudur bilmiyorum. Ben öngöremiyorum yani. Yani şey bile diyebilir bir iki sene içerisinde. Aslında benim programım çok radikal bir programdı. İşte başarısız olduk, ekonomik olarak başarısız olduk, ilerleyemedik. Çünkü beni merkez sağ ya muhtaç bıraktı seçmen, mecliste çoğunluğum yoktu diyebilir. Bilmiyoruz yani, bu tamamen tabii kafamızdan söyleyebileceğimiz bir şey. Yani yasal olarak bu yasal reformları yapması çok zor. Bazı şeyleri yani bunda da tabii bunu da çok böyle kesin bir şey gibi söylemek istemiyorum ama yani mesela bu dolarizasyon mevzusunda da mesela dolara geçecek, ülkenin dolara da geçecek. Bunu da nasıl yapacağını aslında çok fazla açıklamadı. Yani bugün herhangi bir lider dolarizasyona geçecek, ülkeyi dolarize edeceğini söylese bile yani mesela önümüzde bir El Salvador örneği var. Önümüzde bir daha derinleşen Ekvador, yani sorunların daha da derinleştiği Ekvador örneği var. Dolarizasyon etmiş, dolarizasyona geçmiş ülke olarak. Yani burada en temel mesele mesela enflasyon. Çünkü Arjantin'deki en büyük problemlerden birisi ekonomik olarak insanların yaşadığı hiperenflasyon. Sürekli olarak her sene %140-150'lere dayanan bir enflasyon oranından bahsediyoruz. Bunu durdurmak için aslında dolarizasyon öneriyor Milei. Fakat bunu yapabilmeniz için elinizde rezerv olması lazım. İşte mali bir düzeniniz olması lazım. Bütçe açığınızın düşük olması lazım. Arjantin bunu nasıl yapacaktı zaten? Yani yasal ya da ne diyelim meclis ve senatodaki desteği kuvvetli olsaydı yapabilecek miydi? Yani bunlar bilmiyorum, öngörülmesi zor konular. Yani mesela Merkez Bankası nasıl kaldırılır? Yani bunlar aslında desteği olsa dahi nasıl yapacaktı bir soru işareti olan konular. Ama birçok konuda da tabii ki merkez sağın desteğini de alacağını söylemek mümkün. Yani nedir bunlar? Kamu iktisadi teşekküllerinin hızlı bir biçimde özelleştirilmesi. Çünkü bu IMF'nin de zaten önerdiği şey. Yani IMF'nin eğer biliyorsunuz bugün işte Arjantin'in bir anlaşması var demiştik. IMF'nin dönem dönem yayınladığı raporlarına baktığınız zaman Arjantin ekonomisinden, Arjantin hükümetinden beklentileri işte bütçe açığını düşürmek, bu kamu iktisadi teşekküllerinin hızlı biçimde özelleştirilmesi, sosyal refah devleti unsurlarının, mekanizmalarının ortadan kaldırılması gibi birçok aslında bizim çok duyduğumuz o yapısal reformlar. Şimdi bu ve tabii ki onun yanında da bir şey var değil mi? Yani işçi sınıfının kontrol altına alınması, örgütlü işçi sınıfının örgütlülüğünün ortadan kaldırılması, işte üniversitelerin mahalle ya da işte komşu gruplarının o direncinin ortadan kaldırılması. Mesela bu askeri diktatörlük döneminde, 76'dan sonraki junta döneminde bunun bir ayağı halledilmişti. Yani bu askeri diktatörlük gerçekten kuvvetli bir biçimde örgütlü işçi sınıfının üzerinden, siyasetin üzerinden geçmişti. Bir tank gibi, bir buldozer gibi. Şimdi Milei aslında bunun yeni bir etabını temsil ediyor. Yani aslında görünürde çok böyle afaki ya da işte çılgınca fikirlermiş gibi ama arkadaysa IMF'nin hayal ettiği, uluslararası finans çevrelerinin hayal ettiği bir Arjantin'i uygulama imkanına sahip bugün Milei. Ama tabii ki dediğim gibi en büyük problemlerden birisi meclisteki çoğunluğu olmaması, ama dediğim gibi IMF'nin talep ettiği programı uygulamakta sorun çekmeyecek. Yani destek büyük ihtimal, desteği hep olacak ama toplumsal direniş noktalarını nasıl kıracak? Asıl soru işareti o olabilir.
Burada bir parantez şunu sorayım. Bu çünkü merak edilen de bir soru. Görüyorum sık sık da soruluyor, bu anlaşılmaya çalışılıyor. Tam az önce hatırlattığınız yerden şu junta meselesi, darbeler meselesini sormak isterim. Bir parantez. Yani evet, darbelere ne diyelim alışık bir ülke. Ama burada Milei'yi herhalde böyle bir durum beklemiyor.
Hayır, hayır, zaten Milei çok açık biçimde askeri diktatörlük rejimini temizlemeye de çalıştı. Yani kampanyasının ilk döneminde, yani zaten normalde de konuşmalarından bu anlaşılıyordu. Aynı Bolsonaro'da olduğu gibi 76 juntasının bu insanlığa karşı işlediği suçları önemsizleştirmeye, minimize etmeye çalışan birisi. Hatta işte orada büyük bir tartışma vardır. Kaç kişi kaybedildi, kaç kişi öldü süreç içerisinde diye. Bunun 30 bin olmadığını ilk daha tartışmada, başkanlık tartışmasında, çünkü bu başkanlık tartışmaları önemli aslında. Yani bütün adayların tartıştığı, televizyondan milyonlarca kişinin izlediği tartışmalar. Burada açık açık söyledi yani işte 30 bin kişi öldürülmedi. Burada 8.300 bilmem kaç kişi diye. Yani bir minimize etmeye çalıştığını söylemek mümkün ve aynı zamanda şunu da söylüyor. Yani bu geride kalmanın gereği yok. Yani bu geride yaşanmış olayları sürekli olarak işte Plaza de Mayo annelerini işte hatırlamanın falan filan çok da bir önemi yok diye kendisi de söylüyor zaten. O yüzden öyle bir askeri şey yok yani. O öyle bir radikal bir insan da değil aslında. Hani Popülist bir insan, hani biraz öyle bir medyada da, uluslararası medyada öyle sunuluyor ya, işte bu popülist bir adam, sağ popülist ve çok radikal, çok çılgın bir adam. İşte benim aslında sormak istediğim ne kadar çılgın, ne kadar popülist bir kişi. Yani eğer ajandası bu kadar belliyse ve ajandası bu kadar IMF merkezliyse ve uluslararası finans çevrelerinin talepleri şeklinde bir formüle edilmişse, o zaman aslında bu popülizm kısmı biraz üstteki şey gibi geliyor bana. Yani ya da demagojik, retorik tartışmalar, içi boş kof tartışmalar aslında sadece bir yüzeysel bir görüntü, aslında içeride çok da tutarlı, kendi içerisinde tutarlı bir plana, programa sahip gibi gözüküyor.
Evet, şimdi kürtaj karşıtı olduğu biliniyor. Ben onu şöyle sormak istiyorum. Şimdi elbette kadınların buradaki kazanımı büyük bir tehdit altında şu an görünen bu. Biraz daha tabii ne yapacak, ne yapabilir kısmını ilerleyen günlerde göreceğiz ama aynı zamanda Arjantin kadın mücadelesinde öne çıkan ülkelerden birisi. İşte bu kürtaj yasasının da aslında meclisten geçirilmiş olması kadınların mücadelesi sayesinde oldu. Dolayısıyla olası bir yasa değişikliğinde ya da bu hakkın kadınların elinden alınmaya çalışılmasında nasıl bir Arjantin görürüz?
Burada belki şeyi düşünmek lazım. Bir patriarkal bir özellikle internette, sosyal medya üzerinde patriarkal bir dalga olduğundan bahsetmek lazım küresel olarak ve bu genelde işte toplumsal cinsiyet ideolojisi diye adlandırılan sözde bir ideolojinin, işte woke culture'ın baskısı şeklinde bir destek buluyor özellikle internette ve sosyal medyada. Aslında biraz Milei de bunun ne diyelim ekmeğini yemeye çalışıyor tabiri caizse. Yani işte yeşil bir şey takmanın, eşarp takmanın, feminizmin orada kürtaj hakkı mücadelesinin simgesi olan onu bile bir terörize etme gibi bir şeyi var. Neden? Çünkü bu tutuyor aslında internette ya da işte sosyal medyada belirli kesimler tarafından desteklenebilen bir şey bu. Küresel olarak söylüyorum bunu bu arada. Aslında Milei'in bölgedeki, ABD'deki, İspanya'daki Vox tarafından belirlenen böyle bir formülasyona da çok uyduğu şeylerden birisi bu kültür savaşlarındaki anti-feminist olmak. Yani işte kadınlara, tırnak içinde söylüyorum bunları, yanlış anlaşılmasın. Kadınlara karşı değiliz ama bu feminist ideolojiye karşıyız. İşte bu bir terörizmdir falan diye adlandırılan bir şey. Ama tabii burada da tekrar şeyi hatırlatayım. Merkez sağ burada, yani destekleyecek olan Milei merkez sağ, özellikle Patricia Bullrich bu konuda daha yumuşaklar. Yani o açıdan bu ne kadar gene retorik ve işte görünürdeki bir tartışma, diskursif bir şey olacak. Ne kadar gerçekleşecek bilemiyoruz. Bunu öngörmek çok zor.
Milei ben psikolojik olarak da çok istikrarlı bir insan olduğunu düşünmüyorum. Yani evet, zayıf olduğu bir anda merkez sağıyla bir ittifak kurdu, onlara muhtaç ama bu ittifak ne kadar sürecek onu da bilmiyoruz. Yani sürer büyük ihtimal ama sürmeme ihtimali de var, onu da düşünmek lazım. Bir de tabii ki hep söylenen
Bir dönemini tamamlayamayabilir mi diyorsunuz?
yok yok, tamamlar. Onda bir sorun yok. Yani tamamlamasında bir sorun olmaz. Fakat yani herhalde öyle olmaz ama hayatta neler olur bilemeyiz de. Yani tamamlamasında bir sorun olmayacağını düşünüyorum ama yani gerginlikle geçebilir. Şu an mesela kabinede ya da çok istikrarlı da geçebilir. Çünkü kabinede mesela Patricia Bullrich'in ve Mauricio Macri'nin önemli isimlerinin kabinede yer alması konuşuluyor. O zaman çok da gerginlikle geçecek bir dönemi, yani kendi içlerinde çok da gerginlikle geçecekleri bir dönemi demek ki ihtimali azalıyor diyebiliriz eğer kabinede yer alacaksa bu isimler. Yani
Ama evet. Şöyle sorayım mı? Biraz daha anlaşılır açalım o zaman burayı. Şimdi az önce girişte de söylemiştiniz. Bugünkü evrensel yazınızda da var. Orayı sorayım, böyle anlamaya çalışalım. Diyorsunuz ki özellikle kentli orta sınıflar açısından en azından kontrol altında tutulacak bir aday haline geldi Milei diyorsunuz. Yani şöyle mi? Bu az önce söylediğinizin karşısında bir tez mi oluyor o zaman? Yani kontrol altında tutulamayabilir mi?
Yani öyle bir ihtimal her zaman olabilir, değil mi? Yani kabinede değişiklik olabilir. Yani o Milei'nin nasıl bir tutum içinde olacağına göre biraz şekillenecektir. Yani çok diyorum ya, televizyonda çok tanınan, çok konuşan bir insan ama yani karşımızda çok şekilleri, formu belli bir siyasi hareket yok. Yani liderleri belli olan, bir kadrosu olan, bir örgütselliği olan bir şeye bakmıyoruz. Yani tam olarak içerinin ne olduğunu yani söylemek zor. Etrafındaki kadroları olmayan, bu kadrolar merkez sağ tarafından doldurulacaksa o zaman bir sorun yok. Yani kendileri açısından, iktidarlarının istikrarı açısından. Ama yani böyle olmayacaksa olay Milei'nin bireysel tutumuna bağlanacaksa o zaman başka bir şey olur. Ama dediğim gibi ihtimal olan, büyük ihtimal olan kısım merkez sağın kontrolü altında, onun desteklediği, tam olarak desteklediği ve Ortodoks IMF programlarını uygulayan, bunu uygularken de aslında askeri rejimin tam olarak yapamadığı örgütlülükle sürekli mücadele edecek bir başkan görme ihtimali yüksek. Şimdi böyle dediğimiz zaman da hani bunu nereden çıkarsamalarını yapabiliriz dediğimiz zaman da bunu hani birkaç yerde de yazıda da yazmaya çalıştım.
Zafer konuşmasında bunu söylemesi bana ilginç geldi. Yani başkanlık zafer konuşmasında şey dedi, kanunlar içerisinde olmakla beraber yapacağımız, çünkü Arjantin'i yeniden inşa ediyoruz. Bu inşa sürecinde bize toplumun önemli kesimleri direnecektir ve bunlara da tamamıyla merhametsiz olacağız dedi. Şimdi o da şunu kabul ediyor, yani bu kolay bir süreç değil. Bu söylediği kafasındaki düşündüğü reformları yapmak. Çünkü ne demek bu? Sosyal refah devletini dağıtmak, kamu harcamalarını önemli ölçüde kısmak ve kamu iktisadi teşekküllerini elden çıkarmak. Enerji piyasasında yapılamayan, bu son Alberto Fernandez döneminde olduğumuz için yapılamayan ve IMF'nin talep ettiği fiyat kontrollerinin serbest bırakılması mevzusunu yapmak. Yani bunlar aslında çok büyük toplumsal tepkiler yaratabilecek şeyler. Ve Arjantin örgütlü bir, dediğim gibi toplum. Yani örgütlülüğü olan bir toplum. O açıdan da ne diyor? Ben kolluk kuvvetlerini, yani güvenlik aygıtını, zor aygıtını kullanacağım. Bunda kanunların tabii ki dahilinde diyor. Yani bu açıdan o da aslında böyle bir ne diyelim, çatışmacı bir ortam bekliyor büyük ihtimal gibi diyebiliriz.
Evet. Peki bir de o zaman şunu da değerlendirmenizi isteyeyim toparlarken. Malum işte hem sözleri hem de hareketleri sebebiyle Trump'a çok benzetilen bir adaydı kendisi. Şimdi de devlet başkanı oldu. Bir Trump'la ilişkisi nedir diye sorayım. Bir de şöyle sorayım, sizin öngörünüz nedir? Amerika'da da işte seçimler yaklaşıyor. ABD seçimlerinde de Trump seçilirse nasıl bir dünya bekliyor insanlığı?
Şimdi Aralık başına görevi devralmadan önce Amerika'ya gideceğini ve oradan da İsrail'e gideceğini söyledi Milei. Buraları ziyaret edecek. Şimdi mesela Meksika'da bir uluslararası konferans olmuştu. Vox'un katıldığı, İspanya'daki aşırı sağ, hatta Meksika'da da kendilerini oluşturmaya çalıştıkları bir sağ, aşırı sağ merkezi. İşte Brezilya'dan Bolsonaro'nun çocukları gitmişti. Arjantin'den de Milei, işte Şili'den ve Antonio Kast gitmişti. Yani bütün aşırı sağ toplayan bir grup, Steve Bannon'ın katıldığı falan bir konferans düzenlenmişti. Şimdi burada belirli ilişkilerin olduğu açık ve birbirlerinden öğrendikleri de açık. Yani hani böyle çok komplo teorisine girmeye gerek yok ama finansal olarak da hani birbirlerini destekledikleri, düşünsel olarak birbirlerini destekledikleri, birbirlerinden öğrendikleri çok açık. Şimdi hal böyle olunca yani iyi ilişkileri olduğunu reddedemeyiz. Ve tabii ki kendisinin işte çok büyük bir İsrail destekçisi olduğunu da söylüyor. Yani her halükarda Trump seçilse de seçilmese de, Cumhuriyetçiler seçilse de seçilmese de Amerika Birleşik Devletleri ile çok iyi ilişkisi olması beklenir Arjantin'in. Ve kendisi de şunu söylüyor aynı zamanda, işte solculara bir milim bile vermemek gerekir. İşte hiçbir solcuyla, tabii onlar için solcu hemen hemen herkesi dahil ediyor. Hiçbir solcuyla bölgedeki bir ilişki kurmayacağım diyor. Tabii burada en çok bizim bakacağımız yer Brezilya olacaktır. Yani Brezilya'da bir İşçi Partisi iktidarı var ve Arjantin'in önemli bir ticari ortağı. Burada ne kadar gerçekçi olacak, ne kadar yani bunun da bir kısmı yüzeysel retorikte kalacak bilmiyoruz tabii ki. Onu da öngörmek zor. Ama daha Amerikancı, bölgede daha Amerikancı bir politika izleyeceğini kesinlikle söyleyebiliriz.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Evet, Gündem Özel'in bugünlük sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.